Buna bir örnek vereceğim ben. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde oturuyoruz biz. 25 yıllık oradayız. Belki televizyon kanallarından izleyenler var. Güzel şeylerin tekrarından zarar gelmez. Duyan bir daha dinlesin. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde bir evde pencerenin biri Sivas Caddesi'ne bakıyor, öbür pencere Fevzi Çakmak Mahallesi'ne bakıyor. Bir ev. Buna başlarken diyor ki ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. O zaman kendine güven gelir. Ben İstanbulluca konuşacağım diye konuşamıyorsam kendimde güveni kaybederim. Ben Kayserliyim, Kayserlice konuşurum. Ha, şöyle yapmayalım, ben yapmıyorum. Siz de yapmayın. Sivas Caddesi tarafında oğlunu arayan Fatma Hanım, oğlanın adı Mehmet. Yazılışı Mehmet. Biliyor. 11 kitap çıkarttık da Mehmet'ine Mehmet ayırt edemiyor mu? 11 kitap olduğumuzun reklamını yapmadık. Yok, konuşuyor. Ve kitaplar tabii Ufuk Kitap Evi'nde. Biz gelirken unutmuşuk getirmeyi. Bir tane getirdik, onu da tabii kitaplığımıza hediye bırakacağız. İmzalamayı da düşündük ileriki zamanlara. Şimdi oradan hanım oğlu Mehmet'e sesleniyor. Mehmet! Neredesin? Gelsene. Yine gebertirim. Buyur. Bu ne dili? Bu ne dili ya? Bu ne dili? Gelirse gebertirim. Bu ağalar nereden çıkıyor? Hangi kitapta yazıyor? Ama benim Kayserlicem var. Orta Asya'dan getirmiş Türkler, biz uydurmadık. Ona göre bu iyi. Ama en iyisi İstanbul. Hanım oradan Mehmet'i bulamadı. Geliyor öbür pencereye, bakıyor. Sivas Caddesi ya orada. Özenti olmayak. Nasıl konuşuyorsan Sivas Caddesi'ne de konuş. Kapalı çarşıda da konuş. Fevzi Çakmak'ın öbür dar sokaklarına seslenirken de konuş. O şöyle diyor. Lan Mehmet! Gavur sıpası! Sabahla ilin içinde çığırttırma beni. Kemiklerini Ettirme bana. Sıpa, geçsene daha karnını doyuracağım. Hangisi güzel demiyor. Neyse öyle konuş.